Bizler öncelikle işlerimizi işte kısa vade, orta vade ve uzun vade olacak şekilde bizler bir iş programı yaptık. Düğün salonu orta vadede olan bir şey. Nasip olursa önümüzdeki baharın bizler düğün salonumuza başlayacağız. Şu anda bulunduğumuz nokta düğün salonu yapacağımız alan yaklaşık 5000 metrekare civarı bir şey. 4000 metrekaresi kapalı, 1000 metrekaresi de açık olacak şekilde bizler burada bir düğün salonu yapacağız. İnsanlar burada kır bahçesine gidiyor. Günlük yaklaşık bir 60 ile 70 bin lira civarı bir para ödüyorlar. Bizler burada rekabet ortamı olsun diye bizler hem kapalı hem açık alanı kullanacağız ve miktar belirleyeceğiz. Şimdi dışarıdan arkadaşlar 70 bin lira verirken de bizler burada 35 bin bir rakam tutacağız. Bu herkes için geçerli. Durumu kötü olanlar için ise biz salonu belediye olarak bir günlüğüne bizden hediye olacak şekilde bizler salonumuzu tahsis edeceğiz. Çok çok mağdur olan, çok çok fakir olan vatandaşlarımız için ise hem salon bedava hem de aynı zamanda o günkü yemek bizden olacak şekilde bizlerin bir projesi var inşallah. Allah nasip ederse inşallah seneye bizler başlayacağız. Tabii hem bir yemek hem işte düğün salonunun tahsis edilmesi, buradaki bir düğün için bakarsanız bir 250 ile 300 bin lira civarı bir para ediyor. Bu fakir bir insan için de hakikaten ciddi bir rakam. Rabbim bizleri mahcup etmesin inşallah. Şemdinli'de ilk oluyor. Dediğiniz gibi Şemdinli'de şu anda bir düğün salonu yok. Kır bahçeleri var. Açık alanlar. İnsanlar işte bahardan işte sonbahara kadar, yani kışın hiçbir şekilde burada insanlar düğün yapamıyor. Salon olmadığından dolayı. Çok amaçlı bir salon yapmayı düşünüyoruz. Hem düğün salonu olabileceği hem de işte farklı etkinliklerin olabileceği bir salon yapmayı düşünüyoruz inşallah.